Van Büyükşehir Belediye'mizin maddi ciddi katkılarıyla, Sayın Valimizin katkılarıyla Yazılım Van projesi de biliyorsunuz hayata geçti. Yazılım Van projesinin birincisi tamamlandı 8 aylık bir eğitim sonucunda. Geçen hafta Sayın Valimizin katılımıyla da ikincisi startını verdik. Birincisini Van Şehir Merkezi'nde gerçekleştirmiştik. İkincisini şu an içinde bulunduğumuz İnnovan Girişimcilik Merkezi'ne aldık. Burada üniversitemizin bilgisayar mühendisliği bölümündeki öğretim üyeleri, bilgisayar programcılığındaki öğretim elemanlarımızın destekleriyle eğitimi alan gençleri, tabii sınavla seçilen 40 gencimize, üniversite öğrencisi de olabilir, hiç üniversite okumayan da olabilir. Yani bir sınav yapıyoruz. İşte önce 1000 kişi seçiyoruz. Bu 1000 kişi içerisinden bunlara bir sınav yapıyoruz. Ya başvurular içerisinde. Bu 400'e düşüyor. Bir ay online eğitim veriyoruz. O online eğitimden sonra sayıyı 40'a düşürüyoruz. 4 tane sınıfımız var. İşte bu, şu anda mobil yazılım sınıfındayız. Siber güvenlik sınıfımız var. Web yazılım sınıfımız var. Bir önceki eğitimde veri tabanı sınıfımız vardı. Onu şimdi daha da genişlettik. Ağ ve sistem yönetimi sınıfına dönüştürdük. Çünkü ona da ihtiyaç var. İşte bu öğrencilerimiz kendi ilgilerine göre, kendi isteklerine göre bu 4 sınıfta 10'ar kişilik sınıflar oluşturuyoruz. Bu 10 kişilik sınıflarda 8 ay eğitim alacaklar. Yani ayakları yere basan bir proje. Yani öyle bir aylık kısa vadeli bir proje değil. 8 ay haftada 16 saat eğitim alacaklar. Ve o eğitim sonucunda da yani gerçekten mesela siber güvenlikte yani bir siber güvenlik uzmanı statüsüne gelecek. Yani bu eğitime seçilenler bilgisayar mühendisliği öğrencisi olabiliyor, bilgisayar programcılığı öğrencisi olabiliyor, ebelik bölümü öğrencisi olabiliyor, hatta tıp fakültesi öğrencimiz var. İşte ziraat fakültesinden öğrencilerimiz var. Veya hiç bizim öğrencimiz değil. Lise mezunu bir genç de bilişime, yazılıma ilgi duyuyor. Kendini bu alanda geliştirmek istiyor. Ya da başka bir üniversitenin mezunudur. Ya da ikinci üniversitesini okuyordur. Aslında burada da ikinci bir üniversite gibi. Yani bir sertifika programı gibi düşünebilirsiniz ama uzun soluklu. İşte akşam 5'ten ta 10'a 11'e kadar, hatta burayı 24 saat kullanabilecekleri bir hale getirmek istiyoruz. En önemlisi de aslında burada 40 kişi işte bir önceki eğitimi aldı. Şimdi 40 kişi daha geldi. Bu öğrencilerimiz aslında arasında bir network oluşuyor, bir iletişim oluşuyor. Ve burada birbirlerinin fikirlerinden etkilenerek fikirlerini daha da öteye taşıyabiliyorlar. Yani mesela bir tıp öğrencisiyle bir sinema öğrencisi buluşup mesela sağlıklı yaşamla ilgili bir proje geliştirebiliyor. Ya da bir yazılımcıyla bir ziraat fakültesi öğrencisi bir araya gelip iki farklı disiplini ortak bir noktada buluşturabiliyorlar. Dolayısıyla böyle hani karşılıklı iletişimin olduğu, ortak çalışma alanlarının olduğu ve uzman alanında uzman girişimcilerimiz, mentörlerimizin de yani çok büyük bir mentor havuzu da oluşturuyoruz şu anda. Gerek akademisyenlerimiz, gerek Van dışından mentörlerin de dahil olduğu. De demo day'ler de düzenleyeceğiz burada. Farklı etkinlikler de düzenleyeceğiz. Yani burayı İnnovan Girişimcilik Merkezi'ni böyle bir girişimcilik üssü haline üniversitemizin En kalbinde burası, en merkezi yerinde. Yani sürekli yoğun bir öğrencinin geldiği güzel bir merkez haline getirmek istiyoruz. Öğrencilerimizin hayal güçlerini geliştirmek, fikirlerine daha da ileri bir noktaya taşımalarına olanak sağlamak. İşte tabii ki farklı gerek ulusal gerek uluslararası fonlarla da projelerle onlara proje yazma eğitimleri de vererek belki fikirlerini bir projeye dönüştürürler, belki bir yatırımcı bulurlar, bir Ar-Ge şirketine dönüştürebilirler. Ayrıca bugün lansmanını yaptık daha az önce. Ön Kuluçka eğitim programımız başladı. Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle. Orada da 10-61 başvuru arasından 10 tane takımımız seçildi. Tabii her takımda bazılarında 3 kişi, bazılarında 5, hatta 10 kişilik takımlar da var. Onlar takım halinde şu anda proje eğitimlerini alacaklar. Bu aldıkları eğitim sonucunda da kuluçka aşamasına gelenlere biz ofis tahsis edeceğiz 3 ay sonucunda. Daha sonra onları işte yatırımcıyla buluşturup şirketleşme noktasında ulusal ve uluslararası fonlarla onları buluşturup destekleyeceğiz. Yani bu şekilde biz onlar için bir fırsat hazırlamaya çalıştık. Tabii ki yoğun ilgi var. Öğrencilerimizin de veya Van'da bölgede yaşayan diğer girişimcileri de bu merkezimize bekliyoruz. İnşallah öğrencilerimiz de bu eğitimler sonunda hayallerine ulaşırlar. Güzel işler yaparlar. Biz buna inanıyoruz.
Kendi içimizde kurmuş olduğumuz bir ekip tarafından geliştiriyoruz. Yani yazılımları tamamen yerli milli olarak bizler geliştiriyoruz. Dolayısıyla bu bilgi birikimimizi gençlere de aktarmak adına bir yazılım Van projesi başlattık. Burada bizim hedefimiz 18 yaş ve üzeri tüm başvuruları alabilmekti. Dolayısıyla geçen seneki eğitimimiz tamamlandı. DAKAF'ta sertifikaları teslim edildi. Alanında uzman 40 kişiyi mezun ettik. Büyük ilgi gördü. Hem velilerimiz hem öğrencilerimiz bundan epeyce faydalandılar. Daha sonra tekrardan bu projenin ikincisini düzenledik. Yine aynı şartlarda alımlarımızı gerçekleştirdik. Yine 40 öğrencimizi aldık. Eğitim alanlarımız mobil uygulama geliştirme, web uygulama geliştirme, siber güvenlik ve ağ ve sistem yönetimi alanında.
Ben Rabia Işıldar, Van 100. Üniversitesi'nde Bilgisayar Programcılığı bölümünde öğrenciyim. Aynı zamanda teknoloji topluluğunda da kurucu başkanlığını yürütüyorum. Şu an İnnovan Girişimcilik Merkezi'nde de Ünitörlü ekibinde ekip arkadaşımızla birlikte çalışmaktayız.
Ben Rümeysa İnanç, Turizm Otel İşletmeciliği bölümü okuyorum. Ünitörlü Sosyal Girişimin parçası olarak içerik editörlüğü yapıyorum.
Sena Polater, bilgisayar programcılığı ikinci sınıf öğrencisiyim. Dijital QR koda dönüştürdük her şeyi. Gelen turistler direkt QR kod okutarak her şeye ulaşabiliyorlar. İşletmelerle falan işbirliği halinde olacağız. Bu şekilde geliştiriyoruz.
Merhabalar, ben Helin Okay, Van 100. Yıl Üniversitesi Ebelik son sınıf öğrencisiyim. Bu yazılım Van'da başlayan bir projeydi. Ekibimizce kendimizi geliştirerek buralara kadar geldik ve daha da geliştirmeyi hedeflemekteyiz.
Merhabalar, ben Ömer Faruk Mengi, 2023 Edremit Anadolu Lisesi mezunuyum. Bu yıl bir de üniversite sınavına hazırlanıyorum. Aynı zamanda yazılımdan arkadaşlarla buluşup bu projeyi geliştirdim.
Mesela
Ben Furkan Aslan, yazılım mühendisiyim. Vanlıyım. Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı'nda da stajımı yaptım. Orada da yazılım eğitimleri verdik.
ha,
Ben şimdi Ziraat Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim şu anda. Yani bilgisayar alanına yazılım Van'la birlikte girdim. Daha hani proje fikri için mobil alanını seçmiştim daha doğrusu.
Ben de Muhammed Ceylan. Öğrencilik yıllarımdan itibaren profesyonel iş hayatına atıldım ve yaklaşık 2 yıldır profesyonel olarak çalışıyorum. Şu an remote olarak çalışıyorum. CarrefourSA, Reeder gibi büyük şirketlerin de projelerinde bulundum yani.
Ben Mehmet Sezer Altun, Van 100. Yıl Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği mezunuyum. Şu anda fen eğitimi alanında yüksek lisans yapmaktayım. Aynı zamanda üniversite topluluklarından da Kalite Topluluğu'nun kurucu ve başkanlığını yürütmekteyim.
Sayın Hocam, ben de Hakan Gülmez. Van 100. Yıl Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Ekip lideri olarak yer alıyorum ben de burada. Ulusal ve uluslararası birçok projede eğitmen ve gönüllülük esaslı çalışmalarda bulundum.
Ben de Adem Öztürk, bilgisayar mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Projenin yazılım kısmına bakıyorum. Girişimcilikte 2 sene önce Yazılım Hareketi programında tanıştım, orada dereceye girmiştim. Serüvenim böyle başladı. Şu anda teknoloji topluluğunun kurucu lideri ve başkan yardımcılığını yürütüyorum.
Hocam ben de Abdullah Öztürk, Ziraat Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bildiğiniz gibi Kalite Topluluğu ben de başkan yardımcısıyım. Nasıl Kalite Topluluğunda rektörlük öğrenci arasında bir köprü bağı kuruyorsa bizim projemize amacımız da lise öğrencileriyle aileler arasında bir köprü bağı kurmamızdır. Ve genç ve dinamik bir ekibiz. Başaracağımıza inanıyorum.
Üniversitenin Proje İnovatif ve Girişimciler Topluluğu Başkan Yardımcısı. Biz şu an aslında 5 kişilik bir ekibiz. Proje fikrimiz ise yapay zeka destekli mimari program geliştirmek.
100. yılda yapay zeka ve robotikte yüksek lisansa başladım. Burada projenin yapay zeka
Ekip içerisinde 10 kişiyiz ve güçlü bir şekilde yapıyoruz. Yani Yazılım Van ekibiyle beraber buradayız hocam. Hiçbir şekilde dağıtmadık. Herkes kendi alanıyla ilgili bir proje geliştirdi. İşte bizim kriptoloji projemiz vardı, penetrasyon projemiz vardı. Şu an aktif olarak bunların TÜBİTAK ve Teknofest başvurularını yaptık.
Bu grup jüride birinci oldu. Ön değerlendirme jürisinde bizim en yüksek puan alan proje.
Yusuf İhsan, bilgisayar mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Ve yazılım Van kapsamında siber güvenlik eğitimi aldım.
DAKAP'ta BTK Başkan Yardımcısı galiba geldi. Standı ziyaret etti. Tüm öğrencilerin CV'lerini istedi. Biz kendisine takdim ettik.
Bizim takımımızın amaçladığı şey mobil uygulamayla hem tasarruf hem de rezervasyon sisteminin yavaş yavaş mobile geçmesi ve teknolojik hayat çağa biraz daha ayak uydurabilmemiz için.
Hocam ben Mustafa, Van 100. Yıl Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Şu an dediği gibi o yemekhane uygulamasını geliştirmeye çalışıyoruz. Temel bir yapı ortaya çıktı.
Üniversitemizde de sinema okuyorum. Sosyal medya uzmanıyım şu an. 700 bine yakın takipçim var. İşimin sosyal medya ayağıyla ilgileneceğim daha çok.
İkinci sınıf öğrencisi Sefer Demir. Bu sosyal girişimimiz kapsamında 700 bin takipçili sosyal medya hesaplarımızdan birçok diyetisyenlerle, şişman diyetisyenlerle anlaşmamız var.
Ben Furkan Kaya, 200. Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bizim projemizde bu kütüphane uygulaması olarak üniversitemize yaptığımız bir kütüphane uygulaması.